Merhabalar. KPSS tercihleri nasıl yapılır? Onları size anlatmaya çalışacağız. ÖSYM bir KPSS ataması yapacağı zaman bunu ana sayfada ÖSYM Gov.tr adresine girdiğinizde ana sayfada duyurular kısmında bu duyuruya çıkar. Burada kılavuzu yayınlar. İlk yapmanız gereken zaten bu kılavuzu biraz incelemek olsun. Daha sonra da işlemlerine sistemine girerek tercihlerinizi yapmanız gerekir. Öncelikle bu duyuruya tıklıyoruz ve kılavuzun olduğu sayfaya ulaşıyoruz. Burada hangi mezuniyetiniz ne? Lise mezunuysanız ortaöğretim mezunları için nitelik kodları, ön lisans mezunuysanız ön lisans mezunları için nitelik kodları, lisans mezunuysanız da lisans mezunları için nitelik kodlarına bakmanız gerekiyor. İlk yapmanız gereken işlem bu. Bizim yapacağımız öğrenci ön lisans mezunu olduğu için biz ön lisans mezunu için nitelik kodlarını bakacağız. Buradan örneğimizi buradan yapacağız ama diğerlerinde de işlem aynı olacak. Yani sizlerin de bunu yapması gerekiyor. Bunu yeni sekmede açarak bunu bir kenarda bu dursun. Daha sonra bakmanız gereken ve size lazım olacak şey özel koşullar. Sağ tıklayıp yeni sekmede aç deyip bir de bu elinizin altında bulunsun. Bir diğeri de tercih edilebilecek kadroları görmeniz. Bu da bu tablo 1, tablo 2 ve tablo 3'te mezuniyet türüne göre 3 ayrı tablo olarak verilmekte. Lise mezunuysanız ortaöğretim olan tablo 1'i, ön lisans mezunuysanız tablo 2 ön lisansı, lisans mezunuysanız da tablo 3 ön lisanstan bakmanız gerekir. Bu tablolarda kodlar olduğu için öncelikle kodları bir anlatalım. Daha sonra buna geleceğiz. Yine ön lisans örneğini yapacağımız için ben ön lisansı yeni sekmede aç deyip burada bırakıyorum. Şimdi öncelikle nitelik kodları ne? Bunu bir anlatalım kısaca ve ne yapmaya çalıştığımızı gösterelim. Nitelik kodu dediği ÖSYM bu kadroları açıklarken, bu tablo 2'deki kadroları açıklarken burada aranan nitelikler, yani hangi mezuniyet türünden, hangi programdan mezun alacağı öğrencinin niteliklerini, kadroya atayacağı niteliklerini burada yayınlanmakta. Bu nitelikleri taşımamız gerekmekte olduğu için öncelikle kendi mezuniyetimizin bu nitelik kodunu bulmamız gerekiyor. Her bölüm için herhangi bir ön lisans programından mezun olmak dediği için bu 3001 kodu olan, nitelik kodu 3001 olanı bütün ön lisans mezunları tercih edebilir. Bu lise mezunları için 2001, lisans mezunları için de 4001. Yani bunu herhangi bir mezuniyeti olan işaretleyebilir. Bu birincisi. 3001 olanları herkes tercih edebilir ön lisans için. Lisans için 4001, ortaöğretim yani lise için de 2001. Sonra mezun olduğunuz bölüm, branş, alan, program neyse onu buluyorsunuz. CTRL-F ile kolayca bulabilirsiniz. Biz ilahiyat mezunu bir öğrenci için yapacağımız için Öncelikle ilahiyatı bulmaya çalışıyoruz. İlahiyatın kodu 3329. Bunu unutmuyoruz artık. 3329. Bu 3329 biz artık nitelik olarak ilahiyat ön lisans programı mezunu bir öğrenciden alım yapıyor mu? Buna bakarken bu 3329 koduyla 3001 kodunu tercih edebiliriz bu öğrencide. 3, mesela örnek vermek gerekirse 3330'u bu öğrenci tercih edemez. 3329 ile 3001 kodu yazan yerleri bu öğrenci tercih listesinde yer alabilir. Sonra tekrar bu tablo 2 olan ön lisans mezunların tercihleri arasında gösterebileceği kadro ve pozisyonlara geliyorum. CTRL F yapıp ön lisansın ilahiyatın kodu olan 3329 ile arama yapıyorum. 3329. Burada çıkan sonuç 3329'da bak gördüğünüz gibi herhangi bir yer bulamadı. 3329'dan alım yok. Yani ilahiyat mezunu, ön lisans ilahiyat mezunu herhangi bir alım yok. Bu öğrencinin yapabileceği tek tercih 3001 kodundaki tercihler. Şimdi daha rahat 3001 yapıp aşağıda CTRL F yazıp da çıkan yere 3001 yazdığımızda burada kodları görebiliriz. Bir de Excel kullanmayı iyi bilenler ya da daha rahat yapmak isteyenlere biz Sorgun Rehberlik Araştırma Merkezi'nin sitesinde sorgunram.meb.k12.tr'de bunların Excel hallerini de yayınladık. Daha kolay bakmak isteyenler buradan ön lisans için burayı, ortaöğretim lise mezunları burayı, KPSS lisans tercih kılavuzu içinde burayı Excel haline indirip buradan da kullanabilirsiniz. Bu size biraz zaman kazandırıp biraz da bulmanızı kolaylaştıracaktır. Ben de buradan yapacağım daha kolay yapmak için ama dileyen tablo 2'den yapabilir. Biz zaten o Sorgun Rehberlik Araştırma Merkezi olarak bu tablo 2'yi Excel'e çevirdik. Yaptığımız şey buydu. Bu indirdikten sonra açıyorsunuz. Filtrelemesi daha kolay olduğu için burayı kullanmanızı tavsiye ederim. Düzenlemeyi etkinleştir deyin. İnternetten indirdiğiniz için istiyor bunu. Burada nitelik 1'de 3329 ilahiyatın tekrar olmadığını görmek için tekrar kontrol anlamıyla buraya da yazdım. Gördüğünüz üzere eşleşme yok. Yine her ihtimale karşı diğer niteliklerden de aratın. Çünkü örnek veriyorum erkek diye 1001, 1001 erkek, özel koşullarda 1001 erkek, nitelik 1'e 1001 yazıp nitelik 2'de 3329 yer alabilir. Onun için nitelik 2, nitelik 3'ten de kontrol etmeye Çalışın hepsini görmek için. Tabii bunu daha da fazla devam ettirmenizde yarar var ama bunun için mesela bu kılavuz için en son nitelik 8'de var. Nitelik 7 nitelikte de bu aratmayı yapmanızda yarar var. 3001 genelde birinci ya da ikinci yerde olur. 3001 olanları ben hemen süzdürdüm. Burada daha kolay tercih etmemize yarayacak. Çok daha işimizi hızlandırmış olacak buradaki durum. Burada bakın mesela birinci sıradaki olan Anadolu Üniversitesi'ne bir kişi iki kişi şoför alınacakmış. 3001 yani herhangi bir ön lisans mezunu buraya müracaat edebilir. Yalnız özel koşullar istiyor. 6000 ile 7000 ile başlayan nitelikler özel koşullardır. Şoför dediği için bunlara bakmayacağım ama bu muhtemelen ehliyet ve ehliyete uzun süreli sahip olma durumudur. Bizim adayımızın ehliyeti olmadığı için bu şoför kadrolarını ben otomatikmen geçiyorum. Ama ehliyeti olanlar bu 65-10'a nasıl bakacaklarını da hani anlatmaya çalışalım. Bu 65-10'a da yani bunun ne anlama ifade ettiğini az önce size açtırmıştım zaten. ÖSYM'nin sayfasındaki özel koşulları tıklamıştık, açmıştık hatırlıyorsunuz. Bu özel koşulların içerisinde 65-10'u buluyoruz. 65-10. 6510. C sınıfı sürücü belgesine sahip olmak. C sınıfı sürücü belgesine sahip olmayanlar burayı tercih ettiklerinde kazansalar bile atamaları yapılmaz. Onun için C sınıfı ehliyeti olmayanlar burayı tercih etmeyecekler. 72-25 standart ve her bölüme bu sene ilk defa her bölümde istiyorlar. Eskiden bazı bölümlerde istiyorlardı. Bu 72-25 güvenlik tahkikatının olumlu çıkması. Malum sebeplerden dolayı biliyorsunuz ülkemizde darbe girişiminde bulunanlardan dolayı bu artık devletin bütün kadrolarda adli soruşturma yapmakta. Bu yüzden de sağlamanız gerekiyor. Kazansanız bile adli durumunuz iyi çıkmazsa atamanız iptal edilebilir. Sonra diğer koşullara bakacağız. Bu ikinci sıradaki Artvin Çoruh Üniversitesi Bilgisayar İşletmeni 3001, 62-25, 72-25. Bu 62-25 de standart. Özellikle de bilgisayar işletmeni yazıyorsa zaten bilgisayar sertifikasına sahip olmak diye çıkar. Onun da tam metnini buradan bakalım. 62-25. Bunu da çok bilgisayar sertifikasına sahip olanlar ya da işte üniversitedeyken bilgisayar dersini aldığını beyan edenlerden kabul ediyorlar bunu. Onun için bunu yazmanızda çok bir beis yok. Bunu tercih edebilirsiniz sertifikaya sahipseniz. 62-15 MEB'den 62-25 MEB'den onaylı bilgisayar işletmeni sertifikası sahibi olmak. Bu sertifikanız varsa burayı tercih edebilirsiniz. Ya da bunu bilgisayar dersini üniversitedeyken bilgisayar dersini görenlerden de dersin karşılığını kabul ettikleri için bunu üniversitede bilgisayar dersi görenler de tercih edebilirler.
Bizim adayımız için tercih edebileceğimiz bir yer Artvin Çoruh Üniversitesi Bilgisayar İşletmenliği var. Atatürk Üniversitesi memur kadrosunu bu aday tercih edebilir. Biz bunları tercihlerimiz arasında yer vereceğiz. Yine Atatürk Üniversitesi Veri Hazırlama Kontrol İşletmeni, bunu da tercih edebiliriz. Kafkas Üniversitesi Bilgisayar İşletmeni, bu da tercih edilebilir. Şoförlükler atlıyoruz. Memur, bu tercih edilebilir. Bilgisayar işletmeni, bunlar tercih edilebilir. Şimdi tercihin nasıl yapılacağını anlatalım kısaca. Tercih edilebilir dediklerimizden bir tanesinin kodunu, bu ÖSYM kurum kodunu kopyalıyoruz. Sonra ÖSYM herhangi bir şeyden, web tarayıcımızdan ais.ösym.gov.tr yazıyoruz. KPSS tercih işlemleri bu devam ediyor yazan yere tıklıyoruz. Bu eğer cep telefonundan giriyorsanız buraya tercih yap kısmı görünmediği için burada takılıp kalıyor adayların birçoğu. Telefonu yatay çevirdiğinizde bu tercih yap ekranı açık çıkıyor. Eğer yatay döndürmeniz falan kapalıysa ya da yatay çevirdiğiniz halde göremiyorsanız yine Sorgun Ram'da bu tercih yap kısmını, Sorgun Ram'ın Facebook sayfasında bu tercih yap kısmının linkini paylaştık. Oradan orayı tıklayarak da buraya ulaşabilirsiniz. Bu tercih yapa tıkladığımız zaman sizden aday işlemler sistemine girmenizi isteyecek şifre ve TC kimlik numaranızla. Aday işlemler sistemini unutanlar e-devlet şifresiyle buradan girebilirler. Aday işlemler sistemi şifreniz yoksa yahut da e-devlet şifreniz yoksa e-devlet şifresi alarak ya da tekrar bir başvuru merkezine gidip aday işlemler sistemi şifresi edinerek bu sisteme giriş yapabilirsiniz. Burada hemen bilgileriniz gelecek. Adres bilgileriniz, telefon bilgileriniz güncelse burada herhangi bir şey yapmanıza gerek yok. Orada kopyalamış olduğunuz kodu gelip buraya yapıştır diyorsunuz. Ve burada hemen karşısında kodun ne olduğu çıkıyor. 30 tane tercih var. Bu şekilde 30 tane tercihi doldurduktan sonra başvuru kontrol ve ön izleme diyorsunuz. Gördüğünüz üzere burada başvuru bilgileri hemen buraya otomatikman geldi. Sizden sadece bir onay yapmanızı isteyecek. Ve oradaki nitelik koşulların ne olduğu bak buraya tekrar yazıyor sistemden, buradan tekrar da kontrol etme imkanınız olur. Onaylaya basıyoruz ve artık tercihleri yapmış bulunmaktasınız. Tercihimi görüntüle deyip buradan başvuru bilgilerinizi görüntüleyebilir. Tercih süresi içerisinde de tercih bilgilerini güncelle kısmından tercihlerinizin sırasını ve tercih yerlerinizde değişiklik yapabilirsiniz. Anlatacaklarımız bu kadar. Bizi dinlediğiniz için teşekkürler.